Rengi diye aldım değil mi?
Merhabalar arkadaşlar. Zülal'in doğum günü hazırlığını şey yapıyoruz.
Beyaz çekiyorum.
Ya Zülal gibi ezik için doğum günü hazırlığı yaptığına inanamıyorum ya.
Ne diyorsun ya? Sen benim kuzenime.
Sana.
Evet.
Tamam do şöyle koy.
Ama nasıl yapacağım dur.
Şimdi ben kendim şimdi.
Şöyle yap Ebru.
Şimdi. Zülal'cim.
Ben bu ki'yi ayıracağım.
Seni çok seviyorum. Yani birçok şeyden çok seviyorum büyük ihtimal. Mesela Atahan'dan daha çok seviyorum. <laughs> Burak'tan daha çok. <laughs> Şaka şaka. <laughs> Ay. Ee, seni çok seviyorum. Yeni yaşında çok mutlu ol. Bu kadar. Yani senin için balon falan şişiriyoruz. Bunlar balon bağlamayı bilmiyor.
Ben bilmiyorum.
Bir de üniversite okuyacaklar. Yaşlılar öyle derler ya. Balon bağlamayı bilmiyor. Neyse ne anlatıyorum ben ya? Seni çok seviyorum işte. Onu anlatacak. İyi ki varsın. İyi ki bizim arkadaşımızsın. O kadar. Sıradan bir insansın işte sen de kanka, çok da.
Çok da abartmaya gerek yok.
<laughs> Şaka. Şaka yapıyorum yani. Ee, şaka.
Ebrar'ın şakalarının yüzde doksanı gerçek, test etmek amaçlı yapıyor.
Hayır.
Ne olursun tut tutar mısın?
Evet, Atahan da konuşsun. Şaka yaptım bak ha, trip atma bir de. Ha. Çekemem. Şaka şaka.
Tamam benim
Ebrar sen iyi misin? Herkes uyuyor, çok sesli konuşamıyorum ama sen iyi misin kardeşim?
bir tane konuşmam olacak. Kayıt.
Atahan'a veriyorum.
Bana bak ezik.
Bana bak Muharrem. Ee, sana baktım Recep.
Senden nefret ediyorum.
Ay burada fotoğraf çeksene, ben şişirirken sen de ezik derken böyle.
Ama çok kolumu çekiyor. Ezik, senden nefret
Maşallah yani benim arkadaş grubu da şaka makinesi anasını satayım yani. Videonun başından beri şaka yapıyorsunuz yani.
ediyorum. Birincisi bu. <laughs> Şaka yapıyorum.
Şurayı ayıralım.
Zülal'cim doğum günün kutlu olsun. Seni çok ama çok seviyorum. Ee, yeni yaşında güzellikler seninle olsun.
<laughs> Arkadan da <laughs> sesi geliyor. <laughs> Pardon, çok romantik geldi ya.
<laughs> Ama kanalize olamıyorum konuşmam, bir dakika.
Yanında çünkü esrar çekiyormuş gibi balon şey.
Ya <laughs> bir dakika, telefon kaydı. İşte doğum günün kutlu olsun.
Midem bulandı.
Seni çok e, seviyoruz.
Bence. Bir midem bulandı, öyle bir şey vardı ya.
E, öyle. Sen çok iyi bir insansın.
Hizbullah'ın şey vardı ya bir tane küçük çocuk.
Mutlu olmayı çok hak ediyorsun. Ne konuşuyorlar duymak istemiyorum. Bazı şeyleri e, kanıtlamaz. Mesela zeka. E, ya Ebrar niye tutmuyorsun?
Atan diğerleri de kaçıyor.
Bunca yıldır kuzenimsin, bundan sonra da olman için. Bu da sana bir şans, bilmem ne bir şeyler. Ee, ne diyeyim işte ya. Canım kuzenimsin. Keşke aynı sınıfta olsaydık.
Biz aynı sınıftayız, sıra arkadaşıyız.
İki.
Onlar ezik. Biliyorsun biz öyle değiliz.
Ay Zülal'den kurtulma bu arada ne kadar sevindim. Nasıl rahatladım, nasıl mutlu oldum.
Burada süs hazırlıyorum.
Keşke doğmasaydın lan Zülal. Bunca şeyler.
Ha.
Dünyaya gelmek o kadar iyi bir şey değil yani.
Hem dünya güzel bir yer değil, hem bizi uğraş.
Arkadaş seçerken neye dikkat etmelisiniz biliyor musunuz? Psikolojisinin iyi olup olmadığını. Ya da zengin olmasına mesela, yani en azından psikoloğa gidecek parası vardır. Bizimkilerde o da yok, ne yapacağım?
Şaka yapıyorum bu arada. Alınma.
Konuştuklarımızın hepsi şaka. Sadece seni sevmemi sadece.
Evet.
Sadece seni test etmek için.
Evet, seni çok seviyoruz. Bu sadece tek gerçek bu.
Kanka bu arada işim ya.
Gerçek şaka.
Ben yapma. Ya of!
İçeride ne yapıyorlar gerçekten çok merak ediyorum. Beni göndermiyorlar. Çok heyecanlıyım, bu kadar. Dilek tutma anını falan koyamayacağım için özür dilerim. Yanlış yerden girdim. Kutlama anı, işte hoş geldin beş gittin kısmını falan koyamayacağım çünkü evin içi bayağı panorama yapmışlar yani. Canım arkadaşlarım, kameramanlıkla ilgili hiçbir bilgileri yok. Buradan da sizi kutluyorum.
Evet. Evet, Zülal Hanım'ın e, evine konuk olduk bugün. E, ve Zülal Hanım'ın doğum günü. Neyse resmiyeti geçiyorum. E, Zülal'i çok seviyorum. Zülal iyi ki, <laughs> iyi ki var. E, Zülal'le mesela aslında neyse uzun uzun anlatayım. Şimdi bak Zülal'le biz aslında çok yakın olmamamız gerekiyor doğal olarak değil mi? Yani sonuçta ayrı sınıflardayız.
Evet.
Arkadaşımın dadısının dadısı. Ama ne oluyor biliyor musunuz? İnsanların kalpleri birbirlerine ısınıyor. Önemli olan kalp ısınması. Mesela şu kalp. Şu arkadaşımın kalbi. Bu arkadaşımın kalbiyle benim buradaki kalp sağ sol. Buradaki kalbim çok ısındı.
Evet.
O yüzden biz artık çok yakın arkadaşız.
Isınıyor.
Elektrik efekti.
Elektrik, evet burası da ondan.
Evet.
Ee, çok seviyorum Zülal'i. Ve yeni yaşamında, yeni yılda aynı yaşam, <laughs> başkalaşım geçirmiyor. Yeni yaşında <laughs> ona e, çok böyle şey diliyorum. Hani her şey istediği gibi olsun. Her şey hani keşke demesin. Desin ama çok şey öğrensin. Çok seviyorum Zülal'i. İyi ki varsın.
Teşekkür ederim. Çok duygu, bu duygulu konuşma için.
Ve, ve en önemlisi yeni sınıfında kötü insanlar olmasın.
Bunu konuşacağız.
<laughs> Evet, bugünün konusu bu.
Bunu konuşacağız.
Şimdi ben çıkıyorum, Atan gelse sen yine. Hakkımda iyi şeyler söylemezsen seni boğazlarım.
Şeyim yok. Ve fark ettim ki bu programlarda milletin dedikodusunu yapanların kameramanı olmak çok zormuş.
Hayır. Evet, konuşmaya başlayalım.
Diyebilirim. Ee, ben Atahan, soyadım Erkan. Ee, on altı yaşında değilim, on beş yaşındayım maalesef ki.
Birazcık sesli.
<laughs>
Velet çünkü.
Ee, bugün Zülal Pehlivan hanımefendinin evindeyiz. Şimdi ben doğum günü diye öyle yalandan eften püften övemem. <laughs> Ay şaka. Ee, Zülal'cim iyi ki doğdun. Seni çok seviyorum. Gel buraya. Buraya gel.
Ezik.
Evet, bu ezik arkadaşımın doğum günü bugün.
Ezik ve ben.
Hayır, ezik ve ben.
Ben ayrı, o ezik. Hayır, ezik ve ben.
Hayır, ezik ve ben.
Ben değilim.
Hayır, Ebrar sen değilsin.
Ebrar.
Ebrar ezik değil.
Evet.
Ezik, ben, Ebrar. Evet. Evet.
Ve ben Atahan'ın next sıra arkadaşıyım.
Ee, iyi ki doğmuşsun. Ee, yeni yaşında çok mutlu ol.
Gözükmedim.
<laughs> Ben çok doğal olamıyorum böyle kutlamalarda.
Teşekkür ederim.
İyi ki doğmuşsun işte. Uzatmaya gerek yok.
Peki. Burak azıcık alttan al.
Hayır, uzaktan çekiyorum ki güzel çıksınlar.
Öyle. Ama bu doğum günü değil. Yoksa hiç muhatap olacağım insan değil.
Hep öyleler aslında.
Şöyle yapsanıza.
Hadi sıra bende, siz de beni çekin.
Şöyle yapalım.
<laughs> Bu doğum.
Öyle.
Dur.
Heh.
Hayır. Hayır.
Tamam.
Öyle. Ha, hayır dur.
Ben bu elimi nereye koyacağım?
Nasıl yapacağız Ebrar? Gelsene göster bize.
Biriniz böyle, öbürünüz böyle.
Ya şöyle başını da getir.
Çarpı olacak.
Tamam, sen hiçbir şey yapmıyorsun. Şöyle yapıyoruz.
Ee, dur önce bir kendimden bahsedeyim.
Beni övebilirsin.
Ben Burak. Soyadıma gerek yok. Ben on altı yaşındayım. Zülal'den büyüğüm. Üç ay... Ben Zülal'den büyüğüm arkadaşlar. Bunu söyleyeceğim tekrar.
Evet.
Ben Zülal'den büyüğüm. O her ne kadar benden uzun olsa da bir gel buraya, sana bir şey konuşacağız.
Peki.
Şimdi baktığın zaman biz hiç kuzen gibi durmuyoruz.
Biz hepimiz gözlüklü müyüz?
<laughs> Ee, ne diyeceğim işte.
Başka? Öv beni. Evet.
Zülal çok özel bir insan. Evet. Mesela benim kuzenim. <laughs>
Teşekkür ederim.
Bu kadardı.
Çok teşekkür ederim.
Yeni yaşın kutlu.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şu an dört kişinin
Pasta da burada bu arada.
Şimdi hayır.
içerisinde üçümüz normaliz. Bir tane ezik var. Onu görmezden
Kim?
Şimdi şöyle
gelin lütfen.
Kim?
yapacaksın.
Kameraman.
Şimdi ne yapacaksın biliyor musun Zülal? Şimdi bana vereceksin. Bana ver.
Ah.
Tamam. Bunu da e, dolaptan aldım.
O, o nasıl duruyor biliyor musun?
Kolyen nereden aldın? Çok güzelmiş.
Ha?
Bileklik, evet.
Çalınma bileklik mi yoksa?
Arkadaşlar burada bileklik aldım.
Aynısını Zülal'e de almış.
Hayır ya.
Burası buraya yapıştı Allah.
Çünkü Burak...
Evet, ortak payda.
Çünkü bunun hakkında konuşmuştuk.
Evet. Ya biz genelde eğer Ebrar'la bir yere gittiysek ilk gittiğimiz yer mumlar, mumların olduğu yer falan.
Ve çok beğendim demiştin ya ve paketin içi de o yüzden kokuyor. Kokuyor paketin içi. Evde beğendiğimden.
Yaptın mı?
Başlattım.
Yok oraya şey.
Evet arkadaşlar, ben şimdi şöyle bir şey düşünerekten bir hediye daha aldım ama sonra bir şey daha aldım öyle.
Evet.
<laughs> Çok açıklayıcı oldu.
Dur şu saçımı.
Evet, diğer adayımızı alalım. Hoş geldiniz.
Burak'ın aldığı hediyeyi koymaktan vazgeçtim. Çünkü gerçekten eğer o hediyeye nazar değerse ben biterim. Yani o hediyeyi de gömdüğünüz yere beni de gömersiniz. Gerçekten onun için ben nazara inanıyorum kardeş. Bu kadar.
Bir kapıya tıklıyor.
Kesinlikle Atahan'dan önce geldik.
Belli.
Lan kaldı. Kaldı.
Diyelim ki sen burada bir piyonun var, içeride de piyonun var. Ebrar buraya piyon koydu. Çünkü ikiniz de aynı noktadasınız.
Hı hı.
Diyelim sıra sende. Sen eğer buraya burada altı atarsan buradan piyon çıkacağın için kaçmasını bulamayız bu karanlıkta.
Beş attım ya bir tane.
Ebrar'dan espriler.
Hadi Ezik, hadi al şunu.
Öf ver ya.
Hepsinin gelme şansı aynı değil mi? Olasılığı.
Bir.
beş, bir.
Tek piyon var.
bir, iki, üç, dört, beş, bir.
Bence bu zarlar aşınmış, hiç aldı. Ye Ata yapma bunu bana.
İyi hadi oyna. Tamam hadi oyna. Ama
İki tane
Arkadaşlar
ama o kadar ileri atma.
çıkartıyorum.
oyunda hile var.
Gitti, kendi gitti.
Ne hilesi lan?
E hiç oynayamıyor muyum şimdi ben?
Kırık haklarla mesela kabul ediyoruz hile.
Hayır, araya...
Allah
bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç.
İki duble açık geçti.
Seni döverim.
Ya ben çıkamadım. Ben şans.
Ben çıkartacağım şimdi seni.
Yeter.
İki, dört, altı, sekiz. Şimdi
Abi şarkı çok kötü ya.
Sen unutamamışsan.
ben unutamamışsın. Haydi gevşerim.
Ay gerçekten.
Fondip.
Gel gel gel
<laughs> Sen
Gel.
haydi gel içelim.
ikinci aynı şey yapıyorsun seni.
De bir koksun tarih
Tamam gel gel gel.
Boş zaten bardağın.
seni unutsun.
Birazcık bir iki saat boyunca dertleştik ve artık bir cevap bulmuşuzdur umarım. Evet. Evet artık mutluyuz. Ebrar mutlu, biz de mutluyuz.
Bugün arınma gece. Arınma gecesi bu tarz
Hadi.
Ama sanki
bir şey değil ama <laughs> olsun.
sanki bu kadın Türkçe konuşuyor gibi ama Rusça konuşuyor.
Hayır ya.
Ali Rıza Bey açsan ne olur?
Bakın bu bilekliği bana bugün Ebrar aldı.
Açayım.
Bende de var, evlendik.
Evet. Artık Ebrar'a ters bakan olursa
Bu işaret ne biliyor musun? Bu devirde sultan benim, şah benim, padişah benim.
hadi bakayım. Bin kere ölsem yine gelirim.
Sıktı. Bak uyudu çocuk.
Üstümü değiştirmeden önce bir ufak konuşmak istiyorum. Öncelikle bugün için arkadaşlarıma çok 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 teşekkür ederim. Yani siz gerçekten günümü güzelleştirdiniz valla. Hani özellikle ne bileyim, hani sanki bütün her şeyi anlaşarak almışsınız gibiydi. Hepsi birbirini tamamlıyordu. Yüzüğüm gerçi parmağımdaydı da çıkarttım. Ezik yani. Üzülme hemen. Üzülme, tamam. <laughs> Şaka yapıyorum. Alınmıyorsun değil mi? <laughs> Tamam. Şimdi birazcık size gerçeklerden bahsetmek istiyorum. Bunu direkt yüzünüze söyleyemedim. O yüzden büyük ihtimalle şu an bunu izliyor olacaksınız. Ee, sizin sürpriz yapacağınızı ben ilk günden beri biliyordum aslında. Çünkü e, bizim Ezik anneme mesaj attığında annem aa dedi işte Ataman bana mesaj atmış falan. Ben Allah Allah dedim ve annemin telefonunu açtım.
Hatta e, şu Atahancım ikizleri yüzmeye götürüyorum mesaj vardı ya. Annem onu bana yazdırdı şalını yaparken. Ee, öyle yani. İlk günden beri biliyordum. O yüzden hani açıkçası çok tahmin edilmeyecek gibi değildi yani. Böyle. Ee, hatta sen ondan normalde tahmin edemeyebilirdim. Beni şikayet edeceğini falan düşündüm ilk başta. Sonra şeyi ekledin ya işte sonuna. Zülal'in doğum günüyle ilgili bir şey danışacaktım. Söylüyorum hemen. Ay biz e, sen öyle mi planladın? Özür dileriz. Biz aslında şöyle bir sürpriz yapacaktık falan. Oğlum bir sakin olun lan. Hani o kadar yalan söylemeyi beceremiyorsunuz ki. Neyse. Size çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Kocaman öpüyorum. Ee, arkadaşlar ben hala da annemden e, biz aslında seni halkla tanışman, halkla tanışman için e, evlat edinmiştik. Asıl e, kral ve kraliçe ailen seni bekliyor falan. Sen aslında evlatlık evin olan saray diyecekleri günü bekliyorum.
Arkadaşlar ben bu yaz Acemi Prenses izledim.
bir Eylül gününü çok seviyorum. Yani doğum gününden alakasız bir şekilde sonbaharın başlangıcı olduğu için de ayrı bir seviyorum. O yüzden bugün çok mutluyum. Bundan iki sene önce ee, bugün sabahlamıştım ben. Hem böyle yani aslında kitap okumak için sabahlamamıştım. Amacım oydu. Ama Aleyna ile sabaha kadar yazışmıştık. Yani bana çok komik editler yapmıştı doğum günümle ilgili. Teşekkür ederim gerçekten. Çok mutlu oldum sayenizde. Böyle bu kadar. Artık büyüdüm. Neyse. Buradan kendime hiçbir şey söylemek istemiyorum. Sadece makyajımı temizleyip uyumak istiyorum. Her şey için çok teşekkür ederim. Hediyelerimi göstermeyeceğim. Çünkü nazar değsin istemiyorum. Hepsi ayrı güzel. Bay bay. Burada sizi de çok seviyorum canım arkadaşlarım. Öpüyorum. Bay bay.
Birazcık daha e, ailem hakkında şeyler söyleyecek olursam eğer e, diğer kuzenime işte doğum günüme gelen herkese teşekkür ederim. Bu kadar hediyeleriniz için de teşekkür ederim. <laughs> Yengelerim bana çok güzel iki şey almışlar. O yüzden onlara buradan teşekkür ederim.